altmış tam dalgayı beş dakikada üretiyorsa bir dalgayı ne kadar sürede? T sürede. Çünkü bir dalganın üretim süresi periyot kadardır. Ee, üretir. Şimdi beş dakika nedir? beş dakika. beş çarpı altmış üç yüz saniyedir. Değil mi? Demek ki içler dışlar çarpımı yaptığımızda altmış çarpı T eşittir bir dalga çarpı beş dakika. Ama beş dakikaya üç yüz saniye yazıyoruz. Şöyle sıfırlar gitti. Her iki tarafı altıya böldüm. T eşittir beş saniye çıkar. Cevap Edirne.